One, two, three, four, one, two, three.
Günaydın. Ay tipim çok komik duruyor çünkü yeni uyandım. Her neyse ilk başta sizi bir dün akşama götüreyim. Yarın pikniğe gideceğimiz için Dongan kurabiye yaptı. Böyle buraya koyacağız şimdi. Bakın böyle şekerli kurabiye. Buraya da biraz fıstık ve cici bebe koydum. <laughs> Belki yeriz diye. Evet, gördüğünüz üzere biz bugün pikniğe gideceğiz ve saat şu anda sekiz. Yeni uyandım. <laughs> Ben de şimdi tam buğday unlu poğaça yapacağım ve kahvaltılık hazırlayacağım. Böyle peynir falan. Sonra pikniğe gideceğiz. Ayrıca bu bizim ilk pikniğimiz. O yüzden çok heyecanlıyım. Geçelim. Size göstereceğim diye çatalım içine düştü. İlk başta böyle e, yumurta, tuz, biraz şeker, un, un katmadım pardon. E, yoğurdu sıvı yağ kattım. Şimdi maydanoz doğrayıp katacağım ve unu katacağım son olarak. Sonra yoğuracağım hamuru. Poğaçalarım böyle oldu. Kabartma tozlu yaptım bunu. Burada hep çeyizlerim var. Onu umursamayın. Peçete koydum, ıslak mendil koydum, bir de örtü koydum. Lan onca kayo. Ay. Arkadaşlar sepeti aldık. Dongan beni tekerlekli sandalyeye bindirdi çünkü biraz uzakta.
바이바이.
Ee, na ya Maca.
저 사건 할 거예요.
Ee, işte biraz uzakta. O yüzden tekerlekli sandalyeye bindik, gidiyoruz. <laughs> Sopun, sopun kaca.
픽, 피크닉, 피크닉,
Piknik.
피크닉.
Dongwan soğuk olacak diye montla çıktığı bu yola montunu bana vererek devam ediyor. <laughs>
Hava.
Sıcak, evet sıcak. Ya dere kenarı soğuk olur diye giyindik ama hani giymeseydik de olurmuş.
A few moments later.
Yaramaz. <laughs> Arkadaşlar poğaça harika olmuş. Gerçekten bayıldım, yumuş yumuş. Kabartma tozlu olmasına rağmen yumuş yumuş. <laughs> Dongwan'ın pipeti yamuk. 이거 진짜 뭐야. Ve tam yanımızdan dere geçiyor. Ben görebiliyorum. Siz de şöyle görebilirsiniz. Çok güzel yer bulduk. Tam böyle güneş de gelmiyor. Arkadaşlar Dongwan hmm, çekirdeğe hamster diyor. Çünkü hamster yemeği gibi ya. Böyle yiyince de biraz benziyor o yüzden.
나 초콜릿 안 먹어요.
Aa, 너 때문에 나 까먹었어. Arkadaşlar ben Sayel'le çok severim. Böyle koyup streçlemiştim. Aktı biraz ama Dongwon sakladığı için yiyemedim.
봐봐, 이거 헐 초콜릿 필요 없어 이제.
알겠어. Arkadaşlar esiyor. Dere kenarı bir de deniz de yakın. Şurada deniz.
üşüdüm yok.
Üşüdüm var.
Yok.
Üşüdüm.
Yok.
Ben niye üşüdüm bu kadar? Güneş gidince hava soğudu.
너의 품은 항상 따뜻했어. 고단했던 나의 하루에 유일한 휴식처 원하는 너 하나로 충분해.
원하는 너 하나로 충분해.
원하는 너 하나로 충분해. 빈 말 안 해도 눈빛으로 다니까.
Eve gidiyoruz. Böyle yaklaşık iki saat falan piknik yaptık. Saat on iki oldu. Şimdi eve gitme vakti. Bakın yanımdan dere geçiyor. 동원씨, 뭐해요?
오케이요.
Ama ballı tavuk yapacak mükemmel bir şey oluyor. Gerçekten bayılıyorum. Onun için ilk başta böyle çıtır olsun diye tavuğu buna banacağız. Sonra ballı soya soslu, şekerli bir sos yapıyor ve yiyeceğiz onu. Akşam gösteririm. Yapım aşamasını göstermeyeyim bence. <laughs> Çünkü Dongwon tarifleri vermek istemiyor. Otel açacağımız için otelin restoran kısmı olacak. Oradan sizlere yapacağız gelenlere. Tavukların bir kısmını da yangnyeom chicken olarak yapacağız. Yani acılı. İçinde ketçap, ee, şöyle gochujang var. Bir şeker, bir de soya sos var.
Bunu koyunca da yangnyeom chicken oluyor. Arkadaşlar bu ballı soya soslu sos. Bu normal hali. Bu da acılı. Mükemmel görünüyorlar. Şimdi biz yiyeceğiz. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.